Memleketteki sokak köpekleri meselesi bile çözülebilmiş değil. Daha dün Ankara Bağlum'da yaşanandan haberdarsınız. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisi bir evladımız onlarca köpeğin saldırısına maruz kaldı. Ankara'da, başkentte, Cumhuriyet'in başkentinde, göbeğinde, Cumhuriyet'in göbeğinde on yaşındaki bir çocuğu koruyamayan bir devlet anlayışı, bir belediyecilik anlayışı olabilir mi Allah aşkına? Hayvan hakları var da insan hakları yok mu? Hayvanlar yaşasın da insanlar ölsün mü?
Sokak köpekleri çok sık karşılaştığımız bir olay.
on yedi sokak köpeğinin saldırısına uğradı.
Çocukların sokaklarında özgürce top koşturamadığı şehirler bizim şehrimiz sayılabilir mi? Kadınların, yetişkin erkeklerin hatta bir yerden bir yere eline bir sopa almadan gidemediği, tenha mahallelerde, ara sokaklarda eline bir taş almadan, bir şey almadan kendini güvende hissedemediği sokaklar bizim sokaklarımız olabilir mi? Hayvan hakları savunucuları öyle demiş, böyle demiş, kıyameti koparmış filan. Gelsinler bakalım şu saldırıya uğrayan yavrumuzun ailesine hesap versinler. Evet. İşte milli görüş demek güvenli şehirler demektir. Ahlaklı yönetim demektir. Belediye başkanının şehrin halkının tamamının huzurundan, güvenliğinden sorumlu olması demektir. Köpek varsa sahibi de var. Boynunda tasması da var. Öyle sokakları kirleterek, çocuklarımızı güvensiz bir hayata mahkum ederek hayvanseverlik olmaz.